Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni gündem haberiyle karşınızdayız. Başrollarında Ebru Şahin ve Birkan Sokullu'nun olduğu Abi Hayat dizisini çekimler ortaya çıkmış ve artık çekimler başlamış. Hep 30'lu yaşlarda görünen bir adamın zamansız hikayesini anlatan bir film olacak. Star TV'de yakın zamanda yayınlanacak. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Takipte kalıp bizlere destek olmayı unutmayın. Yepyeni kareleri anında sizlerle paylaşım edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.